Sevgili takipçilerim, öncelikle hepinize merhabalar. Bugünkü videomda Vitra havalı gömme rezervuarı mekanik sisteme dönüştüreceğiz. Mekanik sisteme dönüşüm için ihtiyacımız olan malzemeler bir tane mekanik köprü seti ve mekanik kumanda paneli. Öncelikle mevcut olan havalı rezervuarın havalı kapak sistemini ve havalı köprüsünü söküp yenisinin montajı nasıl yapıldığını göstereceğim size. Önce kumanda panelini söküyoruz. Kumanda panelini soldan ittirip öne doğru çekiyoruz. Panelimiz çıkıyor. Bakın burada panel düğmesine bastığımız zaman içerisinde köprüye harekete geçiyor ve suyun boşalmasını sağlıyor. Bunda niye mekanik sisteme dönüşüm yapıyoruz? Onu sizinle paylaşayım. Bu kumanda panelinin içerisinde hava tüpleri var ve şurada köprü görevi gören parçada da hava tüpleri var. Buradaki hava tüpleri patlayabiliyor. Patladığı zaman da siz kumanda paneline bastığınız zaman boşa basar, suyu boşaltmaz ya da ikisini birden basmak zorunda kalırsınız. Onun için en sağlamı, en sağlıklısı mekanik sisteme dönüşüm arkadaşlar. Panelimizi söktük. Panelden sonra şu çerçevemizi alıyoruz. Kapak çerçevemizi de aldık. Daha sonra şuradaki havalı köprümüzü söküyoruz. Havalı köprümüzü de söktük. Şimdi arkadaşlar mekanik sisteme dönüşüm yapabilmek için rezervuar haznesinde şu mekanik köprünün ayaklarının oturacağı yuvalar olması gerekiyor haznelerde. Bazı eski tip haznelerde şu görmüş olduğunuz yuvarlaklar olmadığı zaman hani mekanik sisteme dönüşümde biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz ama bu yuvarlaklar varsa kendiniz bile kolaylıkla yapabilirsiniz. Mekanik köprümüzü şu kancalar boşaltmanın halkaları takılacak şekilde takıyoruz. Daha sonra şu köprü ayaklarını yuvarlakları takıp şuraya oturtuyoruz. Buraya kadar bu işlem tamam. Şimdi kumanda panelimizi açıyorum. Kapağımızın içerisinde kapak montaj vidaları ve itme çubukları çıkıyor. Bunu kenara koyuyoruz. Kumanda panelimizi açtık. Vitra'nın çok tercih edilen, çok beğenilen bir kapağı. Bunu buraya monte edeceğim. Önce kapak çerçevemizi takıyorum arkadaşlar.
Kapak çerçevemizi bu şekilde buraya takacağız. Poşetin içinde dört tane vida çıkıyor. Bunların iki tanesi kapak çerçevemizi tutuyor. Diğer çubuklarımız da boşaltma grubumuzu hareket ettirmeye yarayan itme çubukları. Bunlar da e, mekanik köprümüzün hareket ettirmeye ve suyu boşaltmaya yarıyor. Boyları standarttan uzun gelir arkadaşlar. Şurada boğum noktaları var. Bunu hiç testere kullanmadan direkt ölçüyü alıp boğum yerinden kırabilirsiniz. Şöyle bakıyoruz. Evet, bu şu anda stand birazcık uzun. Şu ilk boğumdan kırmam yetecek benim için. Şuradan kırıyorum ve köp-, köprümüze monte ediyorum bunu. Evet, bu tamam. Şimdi diğeri aynı boğumdan kırıyorum ve diğer tarafa monte ediyorum. Daha sonra kumanda panelimizi yerine takıp işlemi bitiriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mekanik sisteme dönüşüm işlemimiz tamamlandı. Rezervuarımız kullanılabilir durumda. Vitra'nın bu havalı modellerinde çok sıkıntı çıkıyor. Basıyorsunuz suyu boşaltmıyor. Böyle bir şikayetiniz olursa mekanik sisteme dönüşüm yaparak sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.